Yıldız Tilbe'den devam ediyoruz. Eylül'den Fırat'a, Sıla'dan Kemal'e, Güney'den Şebnem'e geliyor bu parçamız. Aynı zamanda Sair'den Bal Gözlüme geliyor parçamız. Hep beraber dinliyoruz.
Bakışların hayalimden gitmiyor ki, o çocuksu hallerini özledim. Seni görmek, seni sevmek tek dileğim. Sensin ilk yangın yüreğimde, sensin kalp ağrım. Yalan değil, tadım olmaz sen yoksan. Kalbim susmaz ki, dilim konuşmaz, duramam. Derinlerde, yükseklerde, her yerde. Zaman akmaz ki, dünya dönmez ki uzaktan.
Gülüm,
Gülüm, gönlüm açık yollarına, çiçeğine, dallarına, her şey feda olsun sana.
gönlüm açık yollarına, her şey feda olsun sana gülüm,
Sen iste gülüm, dikenine, toprağına, gözündeki yaşlarına, kurban olsun aşkım sana.
gülüm, dallarına. Evet, yine Yıldız Tilbe farkıyla gülüm, gönlüm açık yollarına. Sözleriyle, besteleriyle, sesiyle müthiş bir yorum yakalayan, müthiş bir sanat camiamızda bir yer edinen ve yeri doldurmayan sanatçılarımızdan biri.
Her halimle her halinin aşığıyım. Biraz anla, görerek baksan olur. Belalıyım, zarardayım, Darda bari sen durma, yüreğimden ayrılma asla. Yalan değil, tadım olmaz sen yoksan. Kalbim susmaz ki, dilim konuşmaz, duramam. Derinlerde, yükseklerde, her yerde. Zaman akmaz ki, dünya dönmez ki uzaktan. Gülüm, gönlüm açık yollarına, çiçeğine, dallarına, her şey feda olsun sana.
Gönlüm açık yollarına, olsun sana
Sen iste gülüm, gönlüm açık yollarına, çiçeğine, dallarına, her
gülüm. Her şey feda olsun sana gülüm. Evet, Yıldız Tilbe'den dinledik Gülüm parçasını sevgili dinleyicilerimiz. Ve ne oldu, ne oldu? Yine Yıldız Tilbe farkını ortaya koydu. Gülüm, gönlüm açık yollarına demişken sıradaki parçamız biraz genel anlamıyla baktığımız zaman Ceylan Ertem diyoruz. Biraz da Yıldız Tilbe'ye yakın bir kıvamda söyleyen <clears throat> Ceylan Ertem'den önce kısa bir şiir fasikülü yapacağız. Şiir fasikülümüzde ne var? Küller yanmaz ki, biraz daha arabesk kokan bir içeriğe sahip şiirimiz. Arabesk kokan bir içeriğe sahip. Hep beraber dinliyoruz ki Karadeniz FM, Bursa Karadeniz FM 104.3 farkıyla ilk ağızdan ilk okunan şiirler, nadir duyulmuş şiirlerden geliyor yine. Evet, kısa bir fon müziğiyle birlikte devam ediyoruz sevgili dinleyicilerimiz. <clears throat> Yanıyorum desem küller yanmaz ki, ölüyorum desem mefta ölmez ki, kurşunları sıksam bir of demez ki, amansız ayrılık tüketti beni. Tez gel, tez gel, dayanamam ki, gayri sensiz ben duramam ki.
Anlamam ki sırdır yazı kaderden, gelemem ki sıla tuzak gurbetten. Geçiyorum şimdi sırat köprüden, amanım da yok ki cellat zebaniden. Tez gel, tez gel, dayanamam ki, gayrı sensiz ben duramam ki. Gelmemek için bağladım bin evlali, takmasınlar sana kıyamam tek erkali. Geçmeliyim sonra yeniden cehennemi, yaşamak için kurduğumuz cenneti. Tez gel, tez gel, dayanamam ki, gayrı sensiz ben buralarda duramam ki. Evet, anlam içeriği olarak baktığımız zaman biraz daha yabancı kelimeler var belki biraz. Bunlar ne? Erkalı, erkali, eglali biraz da Arapça deyimli, söylemli parçalar. Bunlar genelde cehennemde günahkarlara takılan pranga veya kelepçe tabiriyle kullanılan kelimeler. Biraz daha parça içeriği olarak biraz daha belki kafiye, belki içerik olarak öyle bir içerik almış ama pranganın düşünün milyon katı büyüklüğünde veya kelepçenin milyon katı büyüklüğünde ve aynı zamanda aşırı derecede eziyet veren bir işkence metodu veyahut da ceza metodu olarak abartmış veyahut da kabartmış olayı diyelim içerik olarak şiirimizde. Evet, sıradaki parçamız yine kuzeyden esen bir rüzgar. Yine rahmetle andığımız ve gerçekten dönemi içerisinde gerçekten iyi bir kavurma veyahut da iyi bir temas yakalayan Kazım Koyuncu'dan geliyor ve aynı zamanda eşlik eden kim? Şevval Sam. Ben seni sevdim ile diyerek başlıyor ve kime söylüyor bunu? Fatih'ten Sevcan'a, Mesut'tan Mehtap'a ve aynı zamanda Ferdi'den Funda'ya geliyor bu parçamız. Sair'den de Bal Gözlüme geliyor bu parçamız. Rumuzlarımız bayağı bir yere edinmeye başladı. Evet, geliyor Kazım Koyuncu ve Şevval Sam eşliğinde. Ben seni sevdiğimi ellere de bildirdim.
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim.
Dünyalara
Ben seni sevdim da dünyalara bildirdim. Endirdin kaşlarını babanı, babanı öldürdüm. Endirdin kaşlarını.
başlarım.